Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Şimdi babacık. Arkadaşlar uzun zaman önce hiç video çekmedim. Ve CEYLİNCE abla lütfen bubu çek. Ya da Roblox çek dediniz. Ben de bubu çekeyim dedim arkadaşlar. Buraya gelmişken bunun tuvaletine verelim. Bu tuvaletine yap. Sonra babucuk. Sonra arkadaşlarım şöyle bir şey oldu. Baba şimdi böyle banyoya koyalım. Bir silelim silelim seni babacık. Babucuğu siliyoruz arkadaşlar. Yıkıyoruz. Ee, para istiyor. Hayır dedim. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baba dişlerini fırçalasın. Baba. O zaman tuvaletten çıkınca arkadaşlar bol bol ellerimizi yıkamalıyız. Sabunlayalım şöyle. Babanın ellerini. Arkadaşlar dışarıda virüsler olduğu için yani soğuk su değil babacık. Şöyle sil sil sil. Sonra bunda şu elini al. Şöyle şunu sil sil şöyle tamam. Arkadaşlar diyorsunuz bu bu uzun zaman önce bu bu videosunu çekmedik. Ve istediğiniz için lütfen lütfen bu bu videosu çekin lütfen dediniz. Duydum. Sonra ben de bu bu videosu çekeyim dedim. Çok istediğiniz için. Şimdi arkadaşlar. Dur. Ben, ben de açık mı zaten? Arkadaşlar. Şimdi babucuk yemin acıktım galiba. Arkadaşlar ekmek tarifini çok zor yapabiliyorsunuz. Aslında oyunda ben babaya böyle bir öğretiyorum. Baba uzun zaman önce hiç ekmek yapmadı. Ben ona ekmek yapmayı öğretiyorum. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Çöp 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 çöp. Arkadaşlar. Koyduk. Ekmeğimiz hazır. Şimdi babucuk yemesin. Baba şimdi.
Karnı hala acıkmış. Babucuk. Arkadaşlar. Duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uyku uykum tamam. Kapat. Kapat. Geç oldu. Uyku gelmiş bugün. Tamam. Arkadaşlar şu an şimdi bakın. Arkadaşlar bu bir daha bunu görürse o zaman bir daha geri uyuyacağız. Arkadaşlar sabah oldu. Ve bu, bu hala daha uyuyor.
Hala yatabilirsin babacık. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar. Bakın. Bu şimdi. Bakalım diğer rüyasında ne? Bunu gördü arkadaşlar. Mektubu. Uykusu dolsun. Kim ne görüyor şimdi? Gel arkadaşını görüyor. Elektrikler kesilmiş bu bu. Kıyafet giyelim hadi. Bye. Evet. Bu değil. Bu güzel şimdi.
Hmm, bak. Bakalım. Başka. Hadi gel baba. Böyle çıkalım. Sen baba sen çok akıllısın, çok akıllı bilirsin. Şimdi gel PlayStation oynayalım birazcık. Arkadaşlar bunu oynayalım. Şu balonu bir oynayalım. Arkadaşlar PlayStation oynamıyoruz. Ay, uzun zaman önce PlayStation oynamamızı isterseniz bilerek bombaya basacağım. Play. Ama üç kalp yapıyorlar ki var beş kalp olsun.